Yepyeni videomdan herkese merhaba. Bugün sizlerle bir yıl boyunca muhafaza edebileceğiniz hamsi tuzlama tarifi paylaşıyorum. Taze hamsiyle yapabileceğiniz bütün tarifleri hamsi tuzlamadan da yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi hamsilerin kılçıklarını ayıkladım. Sonrasında bol suyla kanı gidene kadar iyice yıkadım ve süzgecin içerisinde bir saat boyunca suyunun iyice süzülmesini sağladım. Yine de kontrol amaçlı şöyle bir peçete yardımıyla hamsileri kuruluyorum. Hamsi tuzlamada kaya tuzu kullanıyorum. Bunun için hamsi tuzlamayı bir litrelik kavanozun içerisine yapacağım arkadaşlar. Kavanozun tabanına şöyle biraz kaya tuzundan serpiyorum ve hamsilerin iç yüzü yukarıya gelecek şekilde tek sıra halinde hamsileri diziyorum. Hamsileri dizdikten sonra şöyle ince bir tabaka şeklinde kaya tuzu serpiyorum. Sonrasında tekrar tek sıra halinde hamsi diziyorum. Bir sıra hamsi, bir sıra kaya tuzu olacak şekilde kavanozu doldurana kadar hamsileri içerisine yerleştiriyorum. Dilerseniz karıştırma kabının içerisine hamsileri alıp bol tuz ilave edip hamsileri karıştırdıktan sonra kavanozun içerisine hamsileri doldurabilirsiniz. Bu şekilde de olur. Fakat ben hamsilerin formlarının bozulmasını istemiyorum. Onun için düzgün bir şekilde yerleştirmeyi tercih ediyorum. Kavanozu hamsiyle doldurduktan sonra en üst kısmına hamsiler hiç görünmeyecek şekilde bolca kaya tuzu yerleştiriyorum. Hamsinin olmadığı mevsimde hamsi tuzlamayla birçok tarifi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu tariften hamsili kek ve hamsi ançüez yaptım. Bu tarifleri de sonrasında sizlerle paylaşacağım. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.